Tufan Bey, kolay gelsin. Şu anda ne fidesi dikiyorsunuz?
Sağ olun. Şu anda mini kivi fidanı dikiyorum.
Bu fidan nasıl bir bitki?
Bu fidan sarmaşık gillerden tırmanıcı ve sarılıcı bir özelliği olan ve bu şartlarda dikilebilen, bu iklimde, bu toprak yapısına sahip olan yerlerde dikilebilen bir fide. Aromatik bir fidan.
Peki bizim bölgemiz için uygun mudur bu bitki?
Bizim bölgemiz için uygundur. Şu anda biz Marmara bölgesindeyiz. Bursa İnegöl'deyiz. Bursa İnegöl'de bu iş için uygundur yani. Bir Yalova kadar olmasa da, bir Karadeniz bölgesi olmasa da yine de o illere bakaraktan yine bu iklimde, bu iklim şartlarında, bu toprakta yetiştirilebilir yani bu ürün.
Özelliklerinden bahsedecek olursak ne gibi özelliği vardır?
Bu aromatik bir bitkidir. Dediğim gibi, biraz önce dediğim gibi sarmaşık gillerden tırmanıcı, asma gibi bir bitkidir yani. Meyveleri de küçük, hemen hemen 4 santim büyüklüğünde bir meyve yapısına sahiptir.
İklimsel olarak hangi iklimlerde yetişir?
Hemen hemen eksi 20 dereceyi geçmeyecek karasal iklimde de yetişebilir. Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi, Akdeniz bölgesi için yetişebilen en güzel bitkilerden bir tanesidir.
Toprak isteği var mıdır? Ve her türlü toprakta yetişir mi Tufan Bey?
Toprak isteği geçirgen, humuslu toprakları sever. Gelişimi açısından geçirgen ve humuslu toprakları sever yani.
Yetişmesi durumunda çiçekleme dönemi ne zamandır bunun Tufan Bey?
Bunlar şöyle diyeyim, yetişmesi durumunda hemen hemen Mayıs ayının ortalarında çiçek açarlar.
Peki dikim esnasında tozlayıcıya ihtiyacı var mıdır bunun? Ve kaç tane tozlayıcı koymak gerekir fidan başına?
Tozlayıcıya tabii kesinlikle her bitki gibi tozlayıcı ihtiyacı vardır. Bunlarda da 8 tane fidana bir tane erkek fidan tozlayıcıya gerek duyulur yani.
Yetişkin bir ağacın meyve boyutu ve özelliği nedir? Yani metre olarak mı diyeyim size? Nasıl açıklarsınız bunu?
Yani ortalama bu 4 santim, bu Ramazanlarda falan yediğimiz hurmalardan hemen hemen o büyüklükte 4 santim kadar büyüklüğe ulaşır ve tüysüzdür. Soyulmadan da yenilebilir yani.
Ziraat mücadele gerekir mi? İlaçlama yapılır mı?
Zirai mücadele gerekmez. İlaçlaması da yoktur. Tamamen organik bir şekilde yetişmektedir yani. Kurulan bahçelerde tamamen organik olarak yetişir.
Anlaşıldı. Dikim aralıkları ne olmalıdır? İdeal ölçüleri nedir?
Dikim aralıkları bizim bu bahçemiz 2 dekar bir bahçe.
Ve siz ne öğreniyorsunuz?
Ben de tabii kurulan yerlere gittim, gördüm. Hemen hemen ortalama 3'e 3,5, 3,5'e 3,5 ölçülerinde en ideal ölçüleri 3'e 3,5 veya 3,5'e 3,5 metre gibi dikim sıklığı, dikim aralıkları yapılmıştı kurulu bahçelerde. Gördüm yani bunu ve biz de kendi toprağımızda bunu uyguladık. Bizimki de 4'e 3 oldu.
Kurulum sonrası ileri dönemde herhangi bir aparata ihtiyaç var mıdır? Yani mesela traktör mü girecek, araç aparatı ne girecek yani bunların?
Tabii bunlar ortalama bir traktör 1,70-1,80 santimde. Hemen hemen bunlar da 3 metre aralıklarla olduğu için kültürel mücadele için tabii biraz mesafeleri var. Bunlar <clears throat> şöyle diyeyim, bunlar destek çubuğuna ihtiyaçları vardır. Hatta ve hatta şey olarak bu asmaları biliriz. Asmalarda çardak sistemi, böyle bir sera, telli terbiye sistemi gerek duyar. Bunlarda da aynı şekilde gittiğim bahçelerde de telli terbiye sistemleri kullanılmışlar. Yani telli terbiye sistemine ihtiyaç duyar yani bu bitki.
Anlaşıldı Tufan Bey. Su ihtiyacı var mıdır? Sulama aralığı nedir? Yani gün mü, ay mı, hafta mı?
Tabii su ihtiyacı kesinlikle var. Hemen hemen haftada 2 kez sulanır. Biliyorsunuz bunlar nemli yerleri daha çok sever.
Evet.
Onun için toprağı ne kadar daha kısa aralıklarla ıslatırsak bunun gelişimi de o kadar hızlı olacaktır. Yani haftada 2 kere su yeterlidir bu bitki için.
Tüketim alanları hakkında bir kısa bilgi verecek olursanız
Tüketimi şöyle diyeyim. Henüz daha ülkemiz genelinde pek fazla yaygın bir bitki değil. Çok da bilinen diğer yeşil kiviler gibi olmasa da tüketimi taze tüketim için uygundur. Marmelat yapımında, reçel yapımında, taze tüketim için, ondan sonra pastanelerde pastanın içine katılması için böyle endüstriyel işletmelerde tüketim alanları var yani. Endüstriyel işletmelerde kullanılıyor yani.
hasat zamanı hangi ayda yapılır peki Tufan Bey?
Hasat zamanı ortalama Eylül'ün 15'i gibi. 9. ayın 15'inde hasat zamanı yavaş yavaş başlamıştır. Önce olgun meyveler toplanır. Sonra birkaç gün içerisinde de diğer meyveler de kızardığında tüm meyveleri toplayabiliriz. Bunlar hemen hemen yeşil anda iyice olduğunda biraz bunlar yumuşar. Yeşilken topladığımızda biraz daha sert olurlar. Bunu tabii gerekli farklı bir sistem yöntemlerle de kızartma işlemleri olmaktadır tabii.
İlk meyve verimi kaç yılda başlar? Kaçıncı yılında başlar yani?
İlk meyve ortalama 3. yaşında meyvelerini göstermeye başlar. 5. yaşında tam verime yatmış olur. 5. yaşından sonra da katlanarak da bakıma göre de değişir yani bunun şeyi.
Peki budama zamanı ve
Budama tabii gerektirir.
mücadelemesi.
Her bitkide olduğu gibi meyve kalitesini arttırmak için, ürünümüzü fazlalaştırmak için birim alanda daha fazla ürün alabilmemiz babına budamamız kesinlikle gereklidir. Budama olmazsa terbiyesi olmamış olur ve bitkilerimiz obur bir büyümeye sahip olacağı için meyve kalitemiz de düşer. Çok da kaliteli bir meyve almış olamayız. Ve bu sefer de bu bizim pazarımıza da etki olur. Fiyatımızın da düşük olmasına neden olur.
Tamamdır Tufan Bey, kolay gelsin. Bir kısa bir çıkartma işlemini görebilir miyiz onu?
Teşekkür ederim. Ha, dikim mi?
Evet.
Şöyle dikeyim. Bunlarda bu tip tüplü bitkilerde dikim şöyle olması lazım. Bunlar çünkü çelikten üretildikleri için torfa yatırılıyor. Farklı bir işlemlerden geçirip şu görüyorsunuz şöyle kılcal kökleri görmektesiniz.
Evet.
Bunlar hemen hemen 5 ay 6 ay bu kasenin içinde kaldığı için kasenin tipini almaktadırlar. Bu yüzden de kendi etrafında sarmal bir saçak sistemine sahiptirler.
Evet.
Bu saçak sistemini biz bertaraf etmemiz için açıp bunların daha fazla bir alana yayılması için dikimini şöyle göstermek istiyorum. Unutmayın, tüm tüplü bitkiler, özellikle zeytin, kivi, ondan sonra efendime söyleyeyim başka ne olur? Yani tüpte yetişen bütün bitkiler tüpte dikileceği zaman şöyle elimizle ufak ufak küçük küçük şöyle dokunuşlarla buradaki kılcal köklerin yapışmasını engelleyecek şekilde bunu dağıtacağız.
Evet.
Şunu şöyle dağıtayım. Bunlar tekrar bu toprakta tekrar saçaklarını salarlar, sağa sola yayılırlar. Şu anda dikimi gerçekleştirebiliriz. Şu anda istediğimiz forma geldi. Dikilecek şey. Dikilecek kivi fidanımız istediğimiz forma geldi. Şunu şöyle dikiyoruz. Buradan büyük sert toprakları atmamak şartıyla şöyle minik minik kumsu iyice içini dolduracağız. Şu anda Popula Sadova cinsi kırmızı mini kivimizi dikmiş bulunmaktayız. İnşallah bu bahçemizi de üretime kazandıracağız. Şu da ürün etiketimiz.
Çok teşekkür ederim Tufan Bey. Tekrardan kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.